Kramponlar Yazan Hilal Altındiş Benim Hikaye adlı kitabından Seslendiren Nisan Kumru İnsan hayatının merkezine neyi koyarsa onun için yaşar. Rabbi onu o yolda istihdam eder. Babalar evlatlarının nasıl bir hayat yaşaması gerektiğini kendi hayatlarıyla öğretir. Bizim hikayemiz bir köy evinde şekillenmeye başlamış. Babacığım köyün ağasının oğlu olmasına rağmen diğer köy çocuklarından hiç de farklı olmayan bir terbiye ile büyütülmüş. Hoş zenginliğin zenginlik olmadığı zamanlarmış ya, şimdiki gibi insanların hayatları arasında bu kadar büyük bir fark yokmuş o zamanlar. Yine de dedem iki oğlunu her türlü işe koşturur, elleri ekmek tutsun diye uğraşırmış. Daha küçücük yaşlarında kerpiç evler inşa ederken yanlarında dikilmelerini istermiş kah harç kardırır, kah taş taşıtır, illaki bir emekleri olsun istermiş iş yaparken. Bir yandan da bunları ben kendim de yaparım ama yaptığınız banaysa öğrendiğiniz kendinize dermiş. Dedemin maksadı hayatı öğretmekmiş ki bunu da başarmış. O zamanlar köyde okul yokmuş, okuyamamış babam ama pek meraklıymış okumaya, bir de hafızlığa. Dedemden onu camiye göndermesini çok istemiş. Bir müddet gitmiş sonra dedem bir bakmış ki, babam hala harfleri çıkarmaya uğraşıyor, senin bu işi yapacağın yok, işten kaytarıyorsun deyip geri almış yanına. Babamın bir uktesi vardı hayatta, o da hafızlıktı. İşte bütün hayatını şekillendiren de o oldu, hiç bırakmadı ucunu. Biraz büyüyüp serpildiklerinde dedem şehirdeki kardeşinin yanına göndermek istemiş babamları. Analarının hazırladığı çıkınları alıp yola düşen iki kardeş, Solu şehrin göbeğindeki çarşının içinde bir halıcı da almışlar. Amcaları güler yüzle karşılamış, çok da destek olmuş işi öğrenmelerine, fakat babam bu işle pek uğraşmak istemeyince, birkaç yıl çalışıp sonunda asıl içinde büyüdüğü işe dönmüş. Amcasının verdiklerini biriktirerek babasının yanına vardığında, ben inşaat yapacağım demiş karşısına dikilip. Dedem önce hayret etmiş, sonra babamın korktuğu tepkiyi vereceği yerde tamam vermiş. Hadi bakalım görelim ne yapacağını. Babam biriktirdiklerini ortaya koymuş, bıyık altından gülmüş dedem ama hoşuna da gitmiş babamın cesareti. Oğluna destek olmak için tarlalardan birini satıp parasını koymuş üzerine Allah'a emanet edip yollamış babamı. Ben dünyaya geldiğimde babam hali hazırda inşaat işinde çalışıyordu. Önce arsası olanlara ev yaparak Sonra Rabbim yürü ya kulum deyince kendi arsa alıp inşaatını yapıp satarak hayatını idame ettirir olmuştu. Dürüsttü, işinin ehliydi. En ince ayrıntısına varıncaya kadar uğraşırdı, tamam ederdi hiç üşenmeden. Eh, takdir edersiniz ki öyle bir babadan yetişen bir adam olarak bizi de kendi işinde çalıştırmayı münasip görmüştü. Çocukluğumu hatırladıkça gülüyorum o hallerimize. Küçücük boyumuzla toz toprak içinde sabahtan akşama kadar babamın ayağının altında iş gördüğümüz günler. Benim de bir abim vardı. Allah selametlik versin. Pek sakin. Ben haşarıydım. Tutamazdı babam beni avucunda. Abimin güzel huyundan sonra beni idare etmek ona zulüm gibi gelirdi. Belki de sırf bir yüzden bana neredeyse iki katı iş verirdi. Hemencecik bitirir sıvışırdım ortalıktan. Beni elinden kaçırmamak için bir işi bitirmeden yenisini yüklerdi. Sonra da Gözüm üzerinde evlat derdi. Çakmak çakmaktı kara gözleri. Yiğit adamdı. Uzun boylu, geniş omuzlu, sakalı bıyığı her daim aynı ölçüde tıraşlı. Özenli giyinirdi. Yaptığımız iş her ne kadar toz toprak içinde olsa da muhakkak bir işe geldiği kıyafeti olurdu, bir de iş kıyafeti. Onunla gitmezdi eve. Değiştirirdi insan içine çıkarken. Pantolonları hep tek çizgili ütülü, gömlekleri jilet gibi olurdu. Bir de yelek giyerdi yaz kış. Nedendir bilmem. Cekete pek hevesi yoktu ama yeleği hep sırtındaydı. Sağ cebinde köstekli bir saat, sol cebinde katlanmış küçük kağıtlar olurdu. Okuma yazmayı sonradan öğrenmişti. Oraya mühim bulduğu ne varsa yazar, katlar koyardı. Bu kimi zaman bir hesap pusulası olurdu, kimi zaman da okuduklarından çıkardığı notlar. Çok okurdu. Bu kadar çok çalışıp bu kadar okumaya nasıl vakit bulurdu bilmem ama evimizin salonuna yaptırdığı koca kütüphanenin üst raflarını tamamen onun kitapları doldururdu. Mealler, hadisler, tefsirler hepsini ayrı severdi. Bir kitabı okumak için indirirse önce zarif bir şekilde elinde tutar, büyük bir hürmetle kapağını açar, şöyle bir koklardı saman kağıdını. Sonra gözlüğünü takar, tekli koltuğuna oturur, kaybolurdu kendi dünyasında. Bizim de okumamızı çok istemiştim ama bu hiçbir zaman işten geri kalacağımız anlamına gelmiyordu elbet. Ne de olsa Hamdi dedemin torunları olarak tedrisatı yansıyordu bize de. Biz hem sabahtan öğlene kadar okula gider hem de öğleden sonra üstümüzü değiştirip babamın yanına inşaata giderdik. Az mı taşıdım o çimento çuvallarını. Babam git iki torba çimento al gel derdi. Şanslı günümdeysem bir el arabası bulurdum çarşıya indiğimde. O gün pazar yerinde el arabasını boşaltmış bir esnaf varsa rica ederdim. Yükleri taşıyınca geri getirirdim. Ya yoksa işte o zaman bir büyürdü ki gözümde o yol sormayın. Esnafın üst üste dizdiği çuvallara yanaşır, arkamı verip ele atarak sırtıma çıkartırdım 50 kiloluk çuvalı. Eh biraz insaflıysa ucundan da esnaf tutar, sırtıma yüklerdi yalpaladığımı görünce. Sonra nefese kuvvet vururdum kendimi yola canımın çıkacağını düşünürken inşaatın girişine varmış olurdum son gücümü onu usulca yere bırakmak için kullanır azıcık dinleneyim diye yanına çöküverirdim ama iyi olurdu öyle iyi olurdu ki o küçücük bedenime kısacık boyuma rağmen o yaz sonunda güreşçilere taş çıkartan pazılarım olmuştu getirdiğim çuvalları ev yükseldikçe üst katlara taşımış bir de üstüne kum getirip karmış harç hazırlamış taş taşımış inşaatı tamamlamıştım Babam sonunda binanın önüne dikilip, ''Ellerine sağlık evlat, işine bak gurur duy.'' demişti. Gurur duyacaktım duymasına da, bir de elime harçlığımı daha fazla verseydi. Bizimle birlikte çalışan işçilere ne veriyorsa bize de aynısını verirdi. Ne bir kuruş eksik, ne bir kuruş fazla. Buna çok içerlerdim. Bilsem ki parası yok, canım yanmayacak ama olduğunu bilip vermediğini görmek içten içe kızdırıyordu beni. Bir gün dayanamadım anneme söyledim. Ne olur bize üç kuruş fazla verse, oğullarının hiç mi kıymeti yok? Annem pamuk kalpli olduğu için dayanamazdı bize. Ben konuşurum diyerek teselli ederdi. Lakin babamla konuşması bir işe yaramadı. Babam galeyana gelip, ne bekliyorlarmış hayattan? Çağır bakayım gelsin o bir yanıma. Korkarak gittim. Önce bir baktı, baktı. Sonra, yetmiyor mu verdiklerim dedi. Neyin eksik? Ne diyeyim babacığım dedim utancımdan. De, de, bir şey var dilinin altında, de bakayım dedi. Babam cömertti, hem de çok cömert. Yedirmeyi içirmeyi pek severdi. Bize karşı da cömertti, lakin sofrada. Üstümüz başımız hep bir çift olurdu. İkiden çok pantolon gömlek görmezdik. İsraf da ona göre. Hele ayakkabı sadece bir tane. Onu da muşambadan mıdır nedir bir malzemeden yaparlardı ki, o ayakkabılar babama göre en iyisiydi. Oğlan çocuğuna ayakkabı mı dayanırdı yoksa? Ben oldum olası bu ayakkabıları sevmezdim. Öyle sert olurdu ki eskisin diye taşlara vururdum. Hiç mi eskimez mübarek, hiç mi yırtılmaz? Takmıştım kafaya, bir çift krampon alacaktım. Mahallenin çocukları top oynarken giyiyorlardı. Bir türü vardı ki altına çaktıkları çiviler koşarken ayağınıza batardı. Pek beterdi onlar. Bir çeşidi vardı ki kaliteli. O zamanın futbolcuları ayaklarına giyip televizyonlarda boy gösterirlerdi. İşte ben onlardan alacaktım. Ama babamdan istesem ömür billah almazdı. Bir de üstüne laf ederdi. Ben de kendim alacaktım. Kararlıydım. Ama bu harçlıklarla bir yere varamıyordum. Kah eve dönerken aklıma düşen yemişlere para veriyordum. Kah önünden geçtiğim kitapçının cam ekanına dizdiği rengarenk hikaye kitaplarına. Bir türlü denkleşmiyordu o para. Sonunda tutamadım. Israr edince döküverdim eteğimdeki taşları. Krampon alacağım dedim çekinerek. Tamam. Nasıl alacaksın peki? biriktirdiğim harçlıklarla dedim. Babam istifini bozmadı. Alın teriyle alınan ayakkabıların benim için daha kıymetli olacağını söyledi. İş yine anımın terine kalmıştı. Sessizce çıkıp gittim yanından. Kışı geçirip de bahara gelince büyük bir hevesle başka inşaatlarda çalışıp para biriktirmeye uğraştım. Sonunda hayalini kurduğum kramponları aldığımda kucağımda paketiyle babamın çalışma odasına girdim. İşe gitmediği zamanlarda yukarı katta kendine ayırdığı odada olurdu. Onu bulacağımı sanarak girdiğim odayı boş bulunca hayal kırıklığıyla bıraktım kramponları masanın üzerine. Bir zarf düştü elimi çekerken yere. Alayım derken baktım üzerinde isim yazıyor, içi para dolu. Masaya döndüm. Birbirinin aynı bir sürü zarf gördüm yan yana dizili. Ne olduğunu çözmeye çalışırken babamın sesi yükseldi odada. Ne yapıyorsun? İrkildim. Kramponlarımı gösterecektim dedim korkuyla. Elimdeki zarfı görünce durdu. Bıraktım masaya, kenara çekildim. Yaklaştı, paketi açtı. Ayakkabıların tekini aldı, evirdi çevirdi. Hmm, pek güzelmiş, hayırlı olsun dedi. Bıraktı. Sonra koltuğuna geçti. Otur dedi usulca. Oturduk karşılıklı. Elini zarfların üzerinde gezdirirken, bunlar ne biliyor musun dedi. Hafızlık yapan çocukların harçlıkları. Kim onlar dedim hayretle. Bizim köyün çocukları işte dedi. İlk kez duyuyordum bu çocukları. Meğer babam durumu iyileşince bizim mahalledeki caminin imamı ile oturup konuşmuş. Köyündeki çocukları toplayıp getireceğini, onların hafız olması için imamın yardımını istediğini söylemiş. İmam memnuniyetle kabul etmiş bu teklifi. Her sene üç beş çocuk gelirmiş böyle. Onların bütün masraflarını babam üstlenirmiş. Hafta sonuna girmeden cuma gününden gelir alırlarmış kendileri için ayrılmış paradan. Her birinin zarfı ayrıymış. Bir yıl boyunca harcayacakları miktarı belirlemiş babam. Onun içinden verirmiş. Üstlerine başlarına harcar, yol harçlığı yaparlarmış. Hafızlıkları bitirenler ya okuluna devam eder ya da köye dönermiş. Utandım bunları duyunca. Neden daha fazlasını alamadığımı düşündüğüm paraların yerinin belli olduğunu fark etmenin mahcubiyetiyle koltuğa gömüldüm, konuşamadım. Babam arkasına döndü. Boyu kadar olan kasanın kapağını araladı. İçinden kahverengi deriden mis kutusunu çıkardı. Pek severdi miski. Özel olarak getirtir çeşit çeşit biriktirirdi. Koleksiyon yapardı bir nevi. Onu da yalnızca kendini ziyarete gelen sevdiklerine, dostlarına ikram ederdi. Kutuyu açtı, içinden bir tane çıkardı. Uzat elini dedi. Süreyim, için ferahlasın. Gülümsedim. Üzerimde babamın mis kokusu, elimde giymeye hevesimin kalmadığı kramponlarla çıktım odadan. Aradan yıllar geçti. Babam hiç beklemediğimiz bir zamanda daha oğullarının düğünlerini, torunlarının dünyaya gelişlerini göremeden kavuştu Hakk'ın rahmetine. Annem cenazeden sonra babamın çalışma odasının anahtarlarını bana verdi. Babanın emanetine sen sahip çık dedi. Yıllar sonra yeniden girdim o odaya. Mis kokan zarfları yokladım tek tek. Gözlerim doldu hesap pusulalarını incelerken. Her birinin ince ince ayrıntısını yazmış, kimseye hak geçmesin diye uğraşmıştı. Onlarca hafızın adı yazılıydı defterinde, bitirenler, devam edenler. O hafta sonuna girerken hafızlık talebeleri geldiler kapıya. Gözleri yaşlı, boyunları bükük. Ayıp ettik biliyoruz ama bana bir şey olsa da siz hıfsınız bitene dek geleceksiniz demişti babanız diyerek saydığım paraları aldılar, kokladılar. Onun verdiği harçlığın kokusu misk dediler ceplerine koyarken. Bereket ayrı. Nasıl oluyor bilmiyoruz ama bitmiyor. Biz de ömrümüz bitene kadar duacısı olacağız. İnsan bilse ki ardında kalan hatıralar onu hayatta tutmaya devam edecek, çok daha farklı yaşar. Babam bana göre dünyanın en akıllı adamıydı. En güzel yatırım yapmıştı. Hafızların dilinden dökülecek dualar için onlarca tohum ekmişti toprağına. İnanıyorum ki Hepsinin meyvesini yiyor şimdi alemi ervahta. Dilerim ki Rabbimden bizi hayırla anılan, amel defteri ölümünden sonra da kapanmayan kullarından eylesin.